Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 97 model Toyota Corolla aracımızı almaya geldik. Hanemize katmaya geldik. Hocamız Hasan Güler beyefendi sağ olsun bizleri kırmadı.
Kardeşim hoş geldiniz.
Geldi buraya kadar. Hocamızın gündüz vakti yoktu. Cami imamı olduğu için akşamla ikindiyle akşam arası dedi bize. Bizler de geldik, aracımıza bakalım. Hocam araç Toyota'nın efsane kasası.
Evet, aynen.
Bu araç kaç yıldır sizde hocam?
Bu araç 7 yıldır bende. Ben de ikinci sahibiyim.
Hocam 7 yıldır araç sizde. Hata, boya, değişen bir şey var mı araçta bize?
Aracımda herhangi hata, boya, o vuruk falan hiçbir şey yok. Boya da yok. Araba fabrikadan çıktığı gibi bende.
Fabrikadan çık. İkinci sahibisin.
Aynı. İkinci sahibiyim. Ben ilk sahibini aldığım zaman bir yaşlı amcadan aldım. Amca da arabayı çekmiş, öylece evin önünde duruyor.
Bir astsubaydan aldığını söyledin bize.
Evet, astsubaydı yani emekli olmuş, ondan da aldım, yaşlanmış yani emekli astsubaydı. Araçta herhangi vuruk hiçbir şey yok. Araç yani fabrikada bir dolu izi var, o da İstanbul'da biliyorsunuz 3-5 sene falan oldu.
Dolu izleri var biraz araçta.
O zaman dolu yağdı, o dolu da aracım doluda kaldı, ondan dolayı dolu izi var. Başka herhangi bir şey yok.
Hocam bizim şansımıza var ya. Son 3-4 tane aldığımız araçta hep dolu izi çıktı.
Aracın orijinalliği gitmesin diye dolu izlerini ben dokundurmadım. Yani satacağım zaman sattığım kişi de bilsin diye aynı o şekilde bıraktım.
Tamam, o şekilde bıraktın, iyi yaptın da dolu izleri zaten profesyonel bir şekilde yapılıyor.
Evet.
Bakıyoruz, tamponun değişmesi gerekiyor herhalde bu.
Bu tamponun da arka araba duruyordu. Geri geri bir araç geldi, tamponuma vurdu. Yani sadece tampon değişecek. Başka hiçbir şey yok. Diğer kısımda bir şey yok. Bir tamponu değiştireceğiz.
Tamam. Şöyle bir göz ucuyla bir aracı gezmek istiyorum, bir bakmak istiyorum neresinde ne var ne yok.
Aracımı gönül rahatlığıyla gezebilirsin.
Teşekkür ederim hocam.
Bakabilirsin, inceleyebilirsin.
Bir aracına bakalım hocam ne var ne yok. Aracında değişen yok. Orijinal fabrika çıkışlı, doğru mu?
O orijinal fabrika çıkışlı, evet.
Hocam lastikler sıfır. 4 lastikte sıfır gördüğüm kadarıyla. Öyle bir gözüme çarpmıştı.
Var mıydı araba?
Hocam araçta hiç boya yok yazmışsınız.
Araçta hiç boya yok. Fabrikadan çıktığı gibi araç. Yani fabrikada vurulan boya hele daha üzerinde artı bir boya sürülmedi arabaya.
Maşallah, zaten o yüzden efsane araç oluyor bunlar arkadaşlar. Yani bu Toyota'nın efsane aracı dedikleri ama bunların 1.6'ları daha çok tutuluyor. Bu 1.3 LPG benzinli. Araçta muhtelif yerlerinde çizikler var. Arka tamponumuz değişmesi gerekiyor. Hocam arabayı kötülemiyoruz ha, bu arada gördüklerimizi söylüyoruz çünkü biz bu işi yaparken aldığımız arabayı nasıl geldik biz ilk defa gördüysek öyle kayıda alıyoruz aracı. Sattığımız yarın öbürsü gün müşteri geldiği zaman, eşimiz dostumuz geldiği zaman bunları izletiyoruz. Yani senin aracını kötülemek için söylemiyoruz bunları yani.
Yok yok yok. Neyse o, neyse o.
Teşekkürler hocam. Güneş yanığı var ufak.
Defekt. Evet, 4 lastikle 0 dedik. 4 lastikle 0. Ön arka tamponun değişmesi gerekiyor ama. Müsait mi? Açabilir miyim?
Müsait, açabiliriz.
Bir anahtarı. Bunların bagajları içten açılıyor mu?
İçten açılıyor. Bagajlar buradan açılıyor.
Simit tüp var herhalde.
Simit tüp var aracımda.
Evet. Tarihi. Bunlar biliyorsun 10 yılda bir yenilenmesi gerekiyor muayeneye girerken.
Tarihi evet 10 yılda bir yeni bir 3 senesi, 2-3 senesi daha var. Yani ya 3 senesi daha var simit tüpünün değişmesine.
Değişmese. Ya 7 yıl.
Evet.
Sen o zaman aldığında mı değiştirdin?
7 yıldı. Ben bunu aldığımda değiştim.
Hı hı.
7 yıl oldu. 3 sene daha var bunun değişmesine.
Evet arkadaşlar, bagaj da orijinal. Evet. Evet arkadaşlar, Recep şurayı bir gösterme. Orijinal. Yani herhangi bir işlem görmemiş. Dolu izleri sadece tavanında ve bagaj kapağında var. Aracın kapılarında, ön kaputunda hiçbir yerinde dolu izi yok. Herhalde ön kaputunu korumuşlar. Tavanla bagaj kapısını koruyamamışlar. Evet kıymetli dostlar, bir kaputunu açalım, bir bakalım aracın kaputuna, motor kaputuna. Hocam bize bir yardımcı ol.
Altta düğmesi var şöyle. Bak şurada.
Evet, 23 yaşında bir aracın motoruna bakıyoruz kıymetli dostlar. Burada bir hocam, burada bir şey var herhalde.
Yok, bunda bir sıkıntı yok. Bunu ben gösterdim. Bir tek şey olarak şu biraz yaşı itibarı değişmesi lazım.
Değişmesi lazım. Hı hı.
Bunda da bir şey vardı. Bu da takılması lazım. Ben
Filtresi çıkışımızın değişmesi lazım. Hocamız o kadar iddialı ki aracın orijinal olduğuna, yani bunlarla ispat ediyor orijinal fabrikasyon çıkışı olduğuna. Akümüz yeni.
Aküyü yeni.
Akümüzün evrakları var mı hocam?
Aküyü alalı daha 4 ay oldu.
Hı hı.
4 ay önce aldım aküyü.
Gördüm. Motorun bir yıkanması, temizlenmesi lazım. Şaselerde herhangi bir işlem yok Recep. Şaselerde herhangi bir işlem yok, göremiyorum. Kıymetli dostlar, bakıyoruz. Vidalarda herhangi bir sökme, takma, herhangi bir anahtar izi yok. Kaputumuz bu sol çamurlukta bir sökme işlemi var ama hocam. Burada bir pas izi var. Bak buraya da bir rüküş yapılmış. Böyle bir şey yapılmış. Burada bir işlem görmüş bu. Farın ayağı kırık. Bu farın ayağı sağlam.
O şeyden dolayı, tampondan dolayı o farın ayağı kırıldı.
Bu sol taraftan bir...
İşte vurmadan dolayı farın ayağı ondan dolayı kırıldı.
Ama bu çamurlukta işlem var hocam bak. Ya 97 model İstanbul trafiğinde bir araç. Yani çok şey beklememek lazım aslında.
Aynen.
Ama aracımız kondisyon olarak süper.
Peki şey diyorum bak hocam, sanki şu gün ışığından mı şu kapıyla şu kapının arasında renk tonu farkı var.
Yok yok, aynı.
Gerçi ekspertize götüreceğiz. Ekspertiz bize söyler hocam. Evet kıymetli dostlar, 97 model 23 yaşında bir araç almaya geldik. Anlatacak da fazla bir şey yok. İstanbul trafiğinde kullanılmış 212 binli bir araç. Beraber aracımıza göz geçirdik. Şimdi aracın iç kondisyonunu yeğenim Recep Macit sizlere anlatsın.
Evet arkadaşlar, gelin hep beraber bir de aracın iç kondisyonuna bakalım. Zaten çok aşırı bir şey beklemiyoruz. 97 model bir araç. Güneş yanıkları var, dolu izleri var vesaire. Biz bunlara takılmıyoruz. Zaten takılan da bizi aramasın. Hocamla ticaretimiz eğer olursa bakalım bir pazarlık yapacağız. Olursa da sizlere sunacağız arkadaşlar. Gelin şöyle içinde bir gezelim. Şu koltuklarını bir göster. Evet arkadaşlar, aracın koltukları orijinal fabrikasyon koltuk. Yani ben bu aracın 1.6'sını daha önce binmiştim. Yani çok memnundum. Efsane kasa diye geçiyor onlar. Şöyle koltuğa bir oturayım. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu arabanın koltuklarını çok seviyorum. Yani tabii şu anda yeni çıkan 2023 model bazı arabalarda böyle rahat koltuk yok.
Çok rahat değil mi?
Bunların içinde yaylı mı? Sadece sünger var.
Sadece sünger.
Sadece sünger var. Acayip koltukları çok rahat ama bir temizlik istiyor. Şuradaki döşemelerinde ufaktan sarkmalar var ama bence onlar normal. Onlara çok takılmıyoruz. Onun dışında torpido göğsünde herhangi bir çizik vesaire yok. Güneş yanığı yok, çatlama yok. Burası güzel bizim açımızdan. Ama biraz koltuklar hakikaten kirli. Şu arka koltukları bir göster abi. Bak bunları şurada kirler var. Yağlı böyle değişik. Bunları iyice bir temizlettireceğiz arkadaşlar. Eğer ticaretimiz olursa muhtemelen olacak gibi gözüküyor. Biz bir fiyat konuştuk. Arabayı da beğendik. Eğer olursa da bunları bir temizleteceğiz. Eksiklerini yaparız. Ondan sonra da görüşürüz. Koltukları bu şekilde. Tavanı da eskilerden bu Renault 12'lerin tavanıyla aynı arkadaşlar diyorum. Onların tavanı da bu şekilde. Böyle derimsi güzel. Işıkları yanıyor. Yani müthiş. Arabayı iyi korumuşlar arkadaşlar. Yani dolu da olmasa mükemmel olacakmış. Arkaları da deri değil de böyle deri gibi suni deri böyle ama kaliteli yani. Kaliteli olduğu belli, yırtılmamış. Normalde bunlar bu kadar yıla yeni arabalarda olsa dayanmaz bence arkadaşlar. 25 yıllık arabaların halini görüyoruz. Kiralamaya veriyorlar. 100 bine gelince araba dağılmış oluyor. Arkadaşlar kapı işlerine baktığımızda ön camlar otomatik. Oradan çiftli, buradan tekli, otomatik. Yani otomatik değil de elektrikli en azından açılıp kapatabiliyoruz ama arka taraflar bunlar manuel. Bu herhalde boş paket. Dolu paketlerinde 4 cam otomatik mi geliyor yoksa
Bunların
bu boş paketi.
bu boş paketi.
1.3'ü ilk defa alıyoruz. Yani ben daha önce de binmedim ama 1.6'larda gerçi o onda da aynı. Ön taraf elektrikliydi.
1.6'larda da GL'lerin hepsi otomatik. 4 camı da XE'leri var, XL'leri var.
GL. 4 cam otomatik mi onlara?
Onların aynı bu şekilde. Ön tarafları otomatik, arka tarafları manuel.
Evet arkadaşlar, yani çok da bahsedeceğimiz başka da bir şey yok. 97 model, neredeyse benim yaşımda bir araç. Bu arada yaşımda biraz küçülteyim ben. Aracı gördük, beğendik.
İçine dışına komple baktık. Midemizi bulandıracak çok ciddi bir şey yok. Aracın bir de sürüşüne bakalım. Şanzımanında bir problem var mı onu kontrol edelim. Bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama bir de kontrol edelim. Adettendir. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, aracımızın anahtarı bu şekilde. Zamanında anahtarlar bu şekildeymiş. Ev anahtarı gibi arkadaşlar, bu şekilde. Bakalım tek başta çalışacak mı? Araba hidrolik direksiyon değil, değil mi?
Yok.
Evet arkadaşlar, aracın kilometresi 212 binde. Şöyle göster, birazcık enerjisi az. Fazla ışıkları yanmıyor. 212 binde bir araç. Arabanın direksiyonu harbiden sert. Hidrolik direksiyon değil bu arkadaşlar. Zamanında uzun yolda normal giderken problem değil de böyle park giriş çıkışlarında bu araç yeni genç nesillere problem çıkarabilir. Bizim gibi eskilere bir şey yapmaz. Biz zamanında kullandık bu araçları. Ben çok kullanmadım da Fiko abim biraz yaşlı olduğu için. Fiko abi sen bu aracı çok kullanmışsındır.
Yaşlı derken?
Abi öyle aramızda bir 5-6 yaş var herhalde.
Tamam, 5-6 yaş yaşlı sayılıyorsa yaşlı.
Yaşlısın abi. Artık daha geç o işleri.
Recep iyi hoş gidiyoruz ama emniyet kemerini takmadın.
Aa doğru, unuttum onu. Hemen takıyorum. Emniyet kemeri önemli. Emniyet kemerimizi de taktık, çalışıyor arkadaşlar. Ama bu kara direksiyon mu diyordular abi bunlara?
Evet, eski. Bana yaşlı muamelesi yapıyorsun. Bu soruları bana bilerek mi soruyorsun?
Öyle abi, senin yaşın. Yaşlı muamelesi yapmıyorum da abi, sen zamanında bizden daha tecrübelisin. Bindin bu araçlardan, aldın sattın, ben biliyorum. Senin geçmişteki Şahinlerini falan da çok iyi biliyorum.
Hocam benim dikkatimi şu çekti ya. Şu ne hocam ya? Neden burada asılı bu?
Hocam o da bizim yörenin adetlerinden. Yani çocukken çok giyiyorduk. Onu gördüm, böyle güzel bir süs eşyası olarak, ana olarak oraya astım. Çok kara lastik, çok hoşuma gidiyor.
Kara lastik adı.
Yani bizde çok önemli yerleri var onun. Okula gittiğim zaman o kara lastikler çok hoşumuza gidiyordu. Ondan dolayı
Benim de dikkatimi çekti böyle bir aksesuar.
Bak süspansiyona bak bak. Ya süspansiyon tamam eyvallah. <laughs> Koltuklar da süspansiyonla beraber esniyor arkadaşlar. Çok güzel emiyor yani. Öyle çok şiddetli rahatsız etmiyor. Vallahi güzel yani. Geçmişe bir yolculuk ettim. Fiko abi. Fiko abi sen zamanında minibüsçülük de yaptın. Değil mi?
Evet.
Kara direksiyonlu sürdün mü 10 yıl?
10 yıl sürdüm.
Evet, bu Şirinevler Bağcılar hattında Fiko abi yaklaşık 10 yıl minibüsçülük yaptı. Biz çocukken, yani biz çocuktuk o zamanlar. O bizden biraz daha büyük olduğu için koşardık, arabasında tur atardık. Abi bir tur ver, abi bir tur ver. Ama vermedin abi.
Recep, bundan sonraki videomuzda bir etiket araba yapalım mı?
Evet, senin bir tane vardı ya hani bu sen çok seviyordun eskiden o, ne derler onlara, bu ışıklar mışıklar buralara diziyordun.
Evet. Onun resmini şuraya bırakalım.
Onun resmini de şu tarafa bırakalım.
Merak edenler de bir baksın.
Onunla ilgili de bir minibüs videosu yapalım bence abi. Seni geçmişe götüreyim. Benim bir arkadaşım var. Minibüsü var o şekilde. Seni bir geçmişe götüreyim.
Olsun.
Evet. Arabanın gidişi güzel arkadaşlar. Bunun için bir herhangi fiyat kıracak bir durumumuz yok. Arıyorum fiyat kırmak için bir şeyler ama yok yani. Hocamızı da çok üzmeyelim. Pazarlığa geçelim. Biz arabayı beğendik. Arabayı almak istiyoruz senden. Fakat sen bize sadece tampon değişecek dedin.
İnşallah.
Biz ona göre geldik. Ve şu dolu izlerinden de bahsetmedin. Gelmişken biz 290.000 TL'ye telefonda pazarlık yaptık arkadaşlar. Hocam aracı hatasız boyasız dediği için. Zaten doğru. Araç hatasız boyasız ama dolu izleri de var. O yüzden biz biraz da masraf edeceğimiz için ben senden şimdi biraz pazarlık yapmak istiyorum. Ya hocada da pazarlık olmuyor ki arkadaşlar.
Tamam.
Karşımızda <laughs> hoca var. Pazarlık da yapamıyoruz ama nasıl diyeceğim bilmiyorum ama ben teklifim 260.000 TL hocam.
260 bin TL.
İyi fiyat.
Yok yok. Biraz daha şey.
20-30 lira da biz bu arabaya harcayacağız. Ufak da bir ekmek yiyeceğiz. Başka bir şey yok.
Yani şöyle söyleyeyim ben sana. Yani buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Boş gitmenizi istemiyorum. Ben sizi bunu 275'e bırakayım.
Tamam. Hocamı kırmıyorum. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Toyota Corolla hanemize arabayı aldık.
Allah hayrını gör. Rabbim güle güle.
Ekspre'de gitmiyoruz. Zaten araç 97 model bir araç. Ekspre'de götürmeye gerek yok. Böylece alalım. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.